Alkışlarınızla Semra Dizdaroğlu bizlerle.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Kurtuluş Savaşı'nda erlerini şehit vermiş, kar dememiş, kış dememiş, sırtında cepheye cephane taşımış Şerife Bacılar diyarından hepinize selam götürdüm. Bir gün oturdum evde bağ bağlıyordum. Cayır cayır cızır cızır bir telefon çalıyor. Aman yarabbi dedim, bu saatte kim ki bu telefonu çaldıran? Kalktım baktım, Karabük'ten misafir geliyor diye telefon ediyorlar. Şimdi iniyoruz Kastamonu'ya, bizi karşıla. Aynen eteklerim çalpara çaldı. Şimdi habersiz gelen bu misafirlere ben ne diyeceğim diye. Allah'ım hemen ne diyeyim, hazırlandım, misafirleri karşılamaya gittim. O Kastamonu'nun güzel yemyeşil ormanlarının arasından misafirlerimi aldım geldim. Çiftliğe el attım. Fırınlardan ıccak ıccak somun ekmekleri çıkmış. İnek yağında yumurtalı pişmiş. İnekten sütle sağılmış. Şöyle güzelce bir kahvaltı ettim ama sorman gitsin. Sonra Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Arkadaşlar dedim, sağımızda kalemiz, solumuzda kulemiz. Ortadan da akıya Karaçomak deremiz diye başladım Kastamonu'yu anlatmaya. Kastamonu anlatmayla biter mi? Tekkeleriyle, türbeleriyle, el sanatlarıyla say say bitmez. Aldım misafirleri, Şeyh Şabani Hazretlerine götürdüm. Ayağı yanık türbelere el ettim, medreselere el ettim. Ondan sonra baktım, misafirlerin suratı akbak olmuş. Acıktıklarını anladım. Eve el attım bunları. Sacı kapadım, hamuru yoğurdum, eti çırptım. Sacın üstünde şöyle cozur cozur bir etli ekmek ediverdim. Olsa yemez misiniz şimdi? Anam, tabii bizim kaşık helvasından karmayınca olur mu? Onun üstüne kaşık helvası. Önceden de azıcık da e, burmalı çörek, çıkkıda simit tiriti diyeyken misafirlerimi doyurdum. Aldım, Nasrullah Meydanı'na ilettim. Bu sudan dedim içerseniz yedi yıl içinde yine gelirsiniz diye dedim. Misafirler çok memnun oldular. Hapaz hapaz bir su içiverdiler, bir su içiverdiler ama bir daha gelelim diye. İşte Kastamonu'nun misafirperverliğini, güler yüzlülüğünü bu şekilde size anlatmaya çalıştım. Hepinizi Kastamonu'ya bekliyoruz. İyi akşamlar. Tabii Kastamonu deyip de gelin kaynana atışmaları Gelin kaynana kavgaları unutulmaz. Geçmişimizden bugünümüze kadar hiç gelin kayınlayla doğru dürüst geçinen çıkmamış. Aynı evde otursalar da hot fut ederler boyuna. O kocanın başını yirle vallahi. Anam şöyle dedi, karın böyle dedi. Ne dedim? Yıllar önce televizyon yok, cep telefonu yok. Analarıyla şimdiki kızla gibi bıdı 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 edip de kocasının evindeki lafı götüremiyorlardı. Kızı gelin edersin ananın evinden, gider altı ay sonra mı bir sene mi sonra görerse görerdi değil mi? Öyle değil mi? Ondan sonra da işte kız anasına mektup yazmış. Ben size şimdi o mektupları okuyuvereceğim dilerseniz. İstiyor musunuz? Gül kokulu anam, ne diyorsun? İyi misin? Anam benim, beni sorarsan ben işte çok iyi değilim ama içimdekileri sorman gitsin. Elimin kınası solmadan, başımın tacı düşmeden, kayınlamından görümcem başladılar kaynamaya. Kayınlam yatmayınca yatmayacakmışım. Süpürgeyi pattan atmayacakmışım. Kapı kıykaşık kalmayınca yatmayacakmışım. Kız ana ne deyin dediklerini edip duruyor işte. Ah anam ah, görümcem dersen gelin az yer, gelin uyumaz, gelin konuşmaz deyip duruyor. Karşı çıkacağım kendime ezdirmeyeceğim ama elimin kınası solmadı. Ele güne karşı susuyor. Geçen gün de kayınlam altınlarını sattırım vallahi sana bir dayak attırım dedi. Kız ana vallahi ne olacaksa işte o zaman olur. Bana cevap yazmayı unutma. Selamlar. Tabii bu mektubu duyan ana kızına mektup yazmaz mı? Hemen kendi yazamasa da yanında okuma yazma bilenlere yazmıştı kesin. Kız yavrum Eminem, yavrum sabırlı ol. Sen böyle şeyle yazdıkça ciğerim parçalanıyor. Tuz kabımız tuzsuz kaldı, evimiz kızsız kaldı. Seni o merhametsizlere verdik de kız yavrum. Konuşma yavrum, konuşma. Ettiğimizi buluyoruz biz. Seninle ikimiz bir oluduk da evdeki geline nada kaynadık. Ah yavrum ah. Şimdi ettiklerimizi buluyoruz. <laughs> Emine, kayınlarına, görümceyle iyi geçin. Baban duymasın vallahi, ah yavrum ikimizin de kaburgalarını kırar vallahi. Ananı besle, hurmayla, elle döver, yarmayla demiş atalarımız. Durayken dememiş ve yavrum, gözlerinden öpüyor. Bana mektup yazmayı sakın unutma.
Bıkmadınız değil mi? Okuyuvereyim mi daha? <laughs> Canım anam, cevabını aldım. Çok sevindim, dediklerini düşündüm ama ne diyeyim? Elin her şeyi bir değişik. Yürüdüğüne karışıyorlar, yediğine karışıyorlar, giydiğine karışıyorlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Anam gözünden akan yaşı görünce ciğerin sızladı. Biz düşsek senin her yerin ağrırdı. Sen taştan aş eder bize yedirdin. Canım anam, durayken dememişler cennet anaların ayağının altında diye. Ha, ana, sana bir haberim daha vardı. Ahmetciği de askere çağırmışlar, ne diyeceğimi bilmiyorum. Ahmetcik gidince bununla bana daha da kaynarlar. Kardeşlerime, babama selam söyle, ellerinden öpüyorum. Eminem yavrum benim, ne diyorsun, iyi misin? Her gün vallahi seni düşünüyor. Ahmetciğe de çok üzüldüm ama. Emine yavrum, vatan görevi. Vatanı bekleyecekler, boyun borcu. Durayken o aslanları yetiştirip de askere yolluyoruz, vatana kurban olsunlar diye. Şerife bacı da değil miydi cepheye cephane taşıyan? Elinin yanında cephede vatan için çalışan, dişini tırnağına takıp da Halime Çavuş değil miydi elinin yanında uğraşan? Dün olduğu gibi bugün de askere gidip bu canlarını feda edecekler yavrum. İnşallah Allah sana da bu vatan için canını esirgemeyecek yavrular nasip eder. Gözünü kırpmadan canını verecek evlatlar nasip eder. Yavrum gözlerinden öpüyorum. Saygılar, selamlar. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bizleri buraya çağırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere.